Buradaki tedavide sonuç alınamadı, ağırlaştı ve Gazi Osman Paşa Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Vefat eden otuz beş yaşında kuzenim. Üç çocuk annesiydi. on gün önce Covid'e yakalandı. Covid'e yakalandığı zaman Tokat Devlet Hastanesi'nde on gün boyunca tedavi altına alındı. Vaka ilerlediği zaman Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne sevk edildi. Buradaki yapılan incelemelerde üzücü bir karar alındı. Karar da şuydu ki merhume yedi aylık gebeydi. Gebeliği sonlandıralım, annenin kurtulmasını sağlayalım denildi. Ve bunun üzerine de operasyona girdi. Sezaryenle bebek alındı. Elhamdülillah ki bebek sağ. Şu anda yaşıyor ama biz otuz beş yaşındaki kuzenimi Esma'yı kaybettik. Buradan da şunu anlıyoruz ki Covid dediğimiz illet hafif alınacak bir şey değil. Devletimizin uygulamış olduğu tedbirler hiç boşuna değil. Biz belki bu tedbirleri uygularken çok zorumuza gidiyor. İnsanlarla samimi olduğumuz kişilerle yan yana durduğumuz zaman daha çok hoşlaşıyoruz. Onlardan uzak kaldığımız annemiz, babamız, kardeşimiz, torunumuz, bunlardan uzak kalmak bize belki çok eziyet verici, acı verici bir durum gibi algılıyoruz. Ama bu tedbirlere uymadığımız zaman hakiki acının ne olduğunu çok iyi anlıyoruz. Benim insanlardan ricam hakikaten de bu tedbirlere çok dikkat etsinler. Çünkü sonu çok ağır oluyor. otuz beş yaşında bir çiçek, arkasında üç tane önceki evladı, bir tane de yeni açmamış gonca gülünü bırakıp gitti. Ve bu hepimize çok büyük bir acı oldu. Yani benim başka söyleyecek bir şeyim yok.
Zamanında Haber Haber'in yeni adresi.